Ekrem ben geliyorum diye makbuzu bana verdi.
Tahmin ettim. Ver bakalım neymiş günahımız. Aa, bu ne ayol?
Aidatla doğalgaz faturası.
Ay, hiç doğal mual değil vallahi bu. Aa, uçmuş uçmuş. Daha elektrik faturası ödeyeceğiz.
Normal abla, evin nüfusu arttı. Eskiden bir başınaydın.
O da doğru. Neyse biraz geç öderiz artık.
Ya dün istemeden kulak misafiri oldum. Karsu çalışacakmış.
Ay sen ne diyorsun Allah aşkına, bırak. Nerede çalışacak?
Aa, ne iş olsa yaparım gibilerinden konuşuyordu abla.
Çalışmayı kolay zannediyor o.
Abla ya bir şey söyleyeceğim ama çekiniyorum.
İyi ediyorsun Gülay.
Abla söyleyeceğim, dayanamıyorum. Ya sizin büyük kız çok zengin değil mi? Yardım etsin size.
Ne dedin sen bakayım?
Özür dilerim abla.
Bak Gülay, yılların hatrı var demem, çok fena kalbini kırarım. Sen kendi işine bak, bizim için akıl yürütme. Anladın mı?
Tamam abla.
Yüz verdik diye aslar istemeyin.
Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Vitrindeki pembe puantiyeli elbisenin 10-12 yaş için olanı var mı acaba?
Şurada olacaktı bakalım. <clears throat> Geçen gün bir sürü mal gelmişti de. Ya yardımcım ayrıldı da böyle bırakıp gitmiş.
Hah, bakayım. Tamam, bu olur. Peki 3 yaş kız çocuğu için ve 6 yaş erkek çocuğu için bir şeyiniz var mı?
Burada da olacaktı bakalım.
Bu olabilir, bakayım. Peki erkek çocukları için bir şeyler var mı? Onlar ne tarafta?
O da şurada olacaktı.
Ha, bakayım. Tamam. Oldu. Olur, bunun da bedeni olur. Bu üçü ne kadar?
400 verseniz yeter.
Tamam, şöyle vereyim. Teşekkürler. Yardımcınız ayrılmıştı değil mi?
Ya evet, <laughs> birdenbire bıraktı <laughs> böylece kala kal.
Peki beni işe almak ister misiniz?
Burada mı çalışmak istiyorsunuz?
Şimdi sizin birine ihtiyacınız var. Benim de işe ihtiyacım var. Bence benden memnun kalırsınız diye düşünüyorum. Eğer memnun kalmazsanız işe almazsınız. Evim de çok yakın. Ne dersiniz?
Yani iyi bir deneyelim öyleyse. Ama fazla para veremem anlaşırsak.
Hiç sorun değil. Bence benden memnun kalacaksınız, emin olun.
Hadi bakalım.
Şöyle vereyim.